Herkese merhaba. Bu videoda önce lecolor alışverişimin paket açılımını ve ürünlerin incelenmesini yapacağız. Sonrasında da geçtiğimiz aylarda Lecolor'ın düzenlediği Bullet Journal yarışmasında kazanmış olduğum deftere detaylı bakacağız. Ve size bir de küçük bir sürprizim var. Evet, hadi başlayalım. Kutuyu açtığımızda karşımıza teşekkür notu ve bu aralar yapılan her siparişe eklenen hediye olarak gönderilen planlayıcılarda kullanabileceğiniz bir sticker seti çıkıyor. Gelelim benim alışverişime. Birbiriyle ilişkili olacak şekilde dört deftere ihtiyacım vardı. Ben de Lecolor'ın çiçek serisini seçtim. Zaten bu seride de tam dört farklı renkte tasarım var. Ayrıca Trendyol'da dört al üç öde kampanyası var ve dükkanı takip edince de ekstra indirim kodu kazanıyorsunuz. Bu arada içerik olarak ben hepsini düz aldım. Aynı defterlerin çizgili ve karelileri de mevcut. Sırasıyla pembe, mavi, sarı ve lila defterlerin kapakları bu şekilde. Şimdi de aldığım diğer iki ürüne bakalım. Bunlar da haftalık planlayıcı. LeColor bir ajanda ya da planlayıcı aldığınızda ikincisi bir T L'ye geliyordu. Ben de bu haftalık planlayıcıları aldım, biri de bana hediye oldu gibi bir şey. Ben de şimdi hediyeyi hediye etmek istiyorum. Evet, bu iki planlayıcıyı paketinden çıkarmıyorum. Videoda da birine bir, diğerine iki diyorum. Hangisini isterseniz yorum olarak belirtin. Biri sizin olsun. Tabii videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Son günde otuz bir Ocak olsun. Şubat'ın ilk üç gününden birinde de açıklayayım. Ben yine katılım şartlarını açıklamalar bölümüne eklerim. Hediyeyi duyurduk. Gelelim defterlerin içine. Defterlerin içine bakamamıştık. Şimdi biraz onlara bakalım. Hepsi içerik olarak düz. Kapaktan sonraki ilk sayfaların renkleri farklı sadece. on yediye yirmi dört santim boyutunda. yüz doksan iki sayfa ve beyaz değil sayfaları gördüğünüz gibi. Ayrıca her birinde ayraç olarak kullanabileceğiniz ikişer kurdele var. Sırayla hepsini gösterdim. Ama dediğim gibi farklılaşan tek kısım kapaktan sonraki renkli sayfalar.
Seçtiğiniz bir tanesi sizin olacak olan haftalık planlayıcıya yakından bakacak olursak, üst kısımda hafta içi günler ve hafta sonu için birer sütun bırakılmış. Altta ise sırayla yapılacaklar, hedefler, haftalık takip ve notlar bölümleri var. Ve ikisi de birbirinden güzel gözüküyor tasarım olarak. Evet, alışveriş ve hediye çekiliş kısmı bu kadardı. Gelelim aylar önce düzenlenmiş olan Bullet Journal yarışmasında kazandığım deftere. LeColor bu aralar bu yarışmaları azalttı ama umarım tekrar bu yarışmalar başlar. Şimdi biz deftere bakalım. Kapağından başlayacak olursak üzerinde minik bir fil var. Dokusu harika ve keten bir yapıda. İçine bakalım şimdi de. Burada adınızı yazıp kişiselleştireceğiniz bir sayfa var. Sonrasında planlayıcınızda kullanabileceğiniz örnek anahtar sayfa mevcut. Hemen arkasında ise kişisel anahtar çizimleriniz için iki sayfa bırakılmış. Burada hem anahtar şekiller için hem de renk kodları için sayfa bırakılmış. Sonrasında ise bolca noktalı sayfa bulunmakta ve bu sayfalar diğeri gibi değil, bunlar beyaz. Arka kapağında ise sticker ya da renkli kağıt vesaire koymak için bir zarf kısmı var. Ve yine bunda da iki tane kurdele ayraç bulunmakta. Şimdi de Bullet Journal'larımda en çok kullandığım keçeli kalemlerle bir renk paleti oluşturalım. Renk çeşitliliğinin fazlalığı ve ucuz olmasından dolayı Bic'in bu renkli keçelilerini kullanıyorum genelde. Şimdi de defteri açıp denemeye başlayalım. Renklerin hepsini bir arada ve düzenli görmek için eşit yirmi dört kutu çizerek başlıyorum önce.
Kutular bitince renkleri nasıl göstersem diye bir düşündüm. Çizsem mi, boyasam mı? Sonra ise renklerin adını yazarak ilerlemeye karar verdim. Hem böylece yazıda da nasıl durmuş olduğunu görebilirsiniz. Başta da söylemiş olduğum gibi bu kalemlerin renk çeşitliliği gördüğünüz gibi gayet iyi. Mavinin, yeşilin, pembenin, turuncunun, kahvenin farklı farklı tonlarını görmek mümkün. Bu arada sizin, e, favori keçeli kalemleriniz neler? En çok hangi tarzda kalemler kullanmayı seviyorsunuz bu çalışmalarda? Benimle paylaşırsanız sevinirim. Belki bir gün onları da denerim.
Videonun en sonunda da detaylı ve yakından çekimi bulabilirsiniz. Orada renklerin tonlarını daha net bir şekilde görebilirsiniz. Evet, tüm renklerle yazı çalışmamız, denememiz bittiğine göre başlık olarak da Bic Renklerin Dünyası Renk Kataloğu başlığını ekledim. Bu arada kalemlerin arkaya geçirme durumu da bu şekilde. Videoda çok belli olmamış ama kimi renk tonları hiç geçirmemiş, kimisi de fazlaca geçirmiş. Evet, bir videonun daha sonuna geldik böylece. Bu videoda yeni defterler, kalemler denedik. İsterseniz ara ara yeni deneme videoları da gelebilir. Bu video ile birlikte size bir de harika haftalık planlayıcı hediye ediyorum. Lütfen çekilişe katılmayı da unutmayın. Abone sayısı arttıkça yeni hediyelerim de olacak. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese mutlu günler.